Kıymetli Durağanlılar ve sevgili öğrenciler. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi olan 23 Nisan 1920 gününün Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilişinin 91. yılını kutluyoruz. 23 Nisan 1920 günü Cumhuriyet yolunda atılmış en büyük adımdır. Devletimizin yönetim sisteminde bu tarihle başlayan büyük değişim 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanı ile sonuçlanarak Türk milletinin ufku açılmıştır. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ilk meclisin açıldığı 23 Nisan 1920 gününü ulusumuza çocuk bayramı olarak armağan etmiş, bu yönüyle de dünya ölçeğinde eşsiz bir lider olduğunu bir kez daha göstermiştir. Böyle büyük bir zafer niçin çocuklara armağan edilmiştir? Çünkü bugünün gençleri, yetişkinleri dünün böyle büyük bir zafer niçin çocuklara armağan edilmiştir? Çünkü bugünün gençleri, yetişkinleri dünün çocuklarıydı. Yarının gençleri, yetişkinleri de bugünün çocuklarıdır. Niçin? Çünkü her insan çocuk olarak dünyaya gelmiştir ve dünyayı o gözle tanımıştır. Bir zamanlar herkes çocuktu. Orta Asya'da ecdadımızı bir araya toplayıp oradan büyük bir imparatorluk meydana getiren Asya Hun İmparatoru Metehan da bir zamanlar çocuktu. Malazgirt'te Bizans'ı bozguna uğratarak Türk tarihinin akışını değiştiren Ulu Hakan Alparslan da bir zamanlar çocuktu. Osmanlı Devleti'nin kurucusu, büyük devlet adamı Osman Gazi de bir zamanlar çocuktu. Çağ açıp çağ kapayan, hiçbir milletin başarılı olup elde edemediği Konstantin İstanbul yapan genç padişah Fatih Sultan Mehmet de bir zamanlar çocuktu. Yunus Emre'ler, Mevlana'lar, Hacı Bektaşlar da bir zamanlar çocuktu. Bu vatanın önderi büyük devlet adamı Atatürk de bir zamanlar çocuktu. Ve alemlerin sultanı, iki cihanın serveri, Peygamberimiz Hazreti Muhammed de bir zamanlar çocuktu. Değerli misafirler, dünün çocukları yine dün de yetişip, yetişkin olup büyük işler başardı. Biz de bu büyük başarıyı çoğaltıp bu vatanı vatanlar içinde en büyük vatan, bu milleti milletler içinde en büyük millet yapmayı en büyük görev olarak bilmeliyiz. Bunu da başaracak olanlar bugünün çocuklarıdır. Çocuklarımızı tarihini bilen, ufkunu gören ve adımlarını buna göre atan bireyler olarak yetiştirmek en büyük görevimiz ve sorumluluğumuzdur.
Türk milleti dün olduğu gibi bugün de Atatürk ilke ve devrimlerinden ayrılmayacak, Cumhuriyet'in temel niteliklerini en iyi şekilde koruyup muhafaza edecektir. Millet olarak amacımız akıl ve bilimin ışığında ilerleyerek çağdaş bir toplum olarak sonsuza kadar var olabilmektir. Cumhuriyetimizin en önemli kuruluş felsefesi olan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünün anlam ve önemini çok iyi kavramış bir millet olarak gelecek nesillerimizi daha modern bir Türkiye'ye bırakacağımızdan hiçbir şüphem yoktur. Ülkemizde ve yarının büyükleri olacak çocuklarımıza en temel görevimiz budur. Tüm ulusumuzun ve çocuklarımızın bayramını en içten duygularımla kutluyor. Bu vesileyle bugünleri bizlere armağan eden büyük önderimiz Atatürk'ün aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. Teşekkür ederim.